Vallahi kardeş, bu her sene böyle oluyor. Sabahın 6'sından beri elektrik yok. Daha dükkana bir tane müşteri girmedi. Yani her sene bu. Ufak bir arıza oluyor, komple kesiyorlar. Ama sen bir gün ertele şeyini ödeme, gelip elektriğini kesiyorlar, faizini bindiriyorlar. Yani bu terbiyesizlik bunların yaptığı. Her sene böyle. Yani şikayet edeceğim. Arıyorum telefonu, 10 dakika seni meşgul ediyor. Turkcell'den ortakçılığı var bunların. Vallahi söyle, ne söyleyeyim? Biz söylemekten usandık, kendileri anlamıyor ki. O adamlar utanma yok adamlarda. Ne diyeyim?
Merhaba, öncelikle adım Şaban Kızıldağ. Antakya Tüccar Çarşısı'nın esnafıyım. Biz bu elektriğin sürekli sıkıntısını yaşıyoruz ve şu anda gördüğünüz gibi şu anda gene elektrik yok ve sabahtan beri elektrik yok. Ne kimse kıyafet deneyebiliyor, ne kimsenin elektriği var. Biz bu mağduriyeti sürekli yaşıyoruz. Ve bu konuyla ilgili TEDAŞ'a en azından yaklaşık her sene yaklaşık bir 10 kez dilekçe başvurusunda bulunuyoruz. Yetkililerden artık bir çözüm bekliyoruz. Bu hattın kaldırmıyorsa değişmesini ve bir şekilde bir çözülmesini istiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tarihi çarşı elektriksiz. İnsanlar artık uzayda elektrikle yaşamaya başladı, uzayda. Ama biz tarihi çarşıya bir elektrik veremiyoruz. Biz virüs dolayısıyla küçük esnaf çok mağdur oldu. İş yerlerimiz kapatıldı. Doğal olarak insanlar da inmiyor ve üstüne üstlük eğer bu mağduriyetimizi TEDAŞ'ta bir eklerse biz küçük esnaf olarak biteriz. Yetkililerden mümkünse bir çözüm bekliyoruz. Teşekkür ederim.